Ali Yusuf. Akşam buradayız inşallah. Çayımızı demleyeceğiz. İşte mangalımızı yapacağız arkadaşlarla.
Manzarayı seyredecek.
Manzarayı seyredeceğiz güzel. Yani Mustafa burada.
Yahyalı ağzıyla, Yahyalı diliyle Kurt Tepesi, Aslan Tepesi olarak geçiyor. Burada bir evimiz var. Burası 2013 yılında Derebağ Belediyesi ve halkı tarafından imece usulü yardımlaşmayla yapılmış. Burada hayvancıların, dağcıların, sporcuların sığınabileceği sığınma evi olarak yapılmış. Aynı zamanda havası, görseli 3 ilçeyi birden gören bir tepe 2400 rakım olarak güzel, daha güzel olacağına inanıyorum burasının. Yani aşağıdan bakıldığı zaman gerçekten yani tepede hakim bir bölgede olduğu için yukarı tarafa doğru baktığın zaman ulaşılmaz bir yer olarak görünüyor. Fakat tepeye geldiğiniz zaman tamamen çok değişik, yani görsel olarak yani güzel bir yer. Aynı zamanda burası dağcılar için bir konaklama yeri de olarak da güzel bir yer. Buranın devamında Niğde'ye, Aladağlara geçiş noktası olarak geçerken buradan, yani burada da konaklayabilirler. Buradan Niğde ve Aladağ'da erişebilirler.
Arkadaşlarla yürüyüş parkurunda yürürken buraya geliyoruz. İşte gelen misafirlerimiz olduğunda buraya geliyoruz. Mangalımızı işte ne bileyim misafirlerimize güzel görüntüleri göstermek için, manzarayı izletmek için bu tepeye çıkıyoruz. İşte siz de görüyorsunuz, manzara çok güzel. Yahyalı, Develi, Yeşilhisar, İncesu gibi ilçeleri gösteriyor. Erciyes Dağı manzarası, Ağaçhisar Barajımız.